Savaş, ben seni zor durumda bıraktığım için özür dilerim.
Anlamadım.
Afiyet olsun. Gençler. Rahatsız ediyorsam gideyim ben.
Ee, Nazlı, Melisa Yiğit'le konuşacak. O ailenin çocuğu. Yani konuşup şikayetlerini geri alması için ikna edecek. Evet, garip bir ortam var ama manası bir kıskançlığın da yeri değil.
Ben sana manalı bir kıskançlık yapayım o zaman canım. Bu ne şimdi? Yani böyle Yiğit'le görüşme öncesi, konuşmadan önce enerjimi depolamaya çalışıyorsunuz. Baş başa kahvaltı, göz göze, diz dize.
Nazlıcığım, Savaş'ın bir suçu yok. Kahvaltı etmeyi de ben istedim zaten.
Ay canım benim ya. Sen ne güzel savunuyorsun böyle sürekli sürekli Savaş'ı. Çok değer veriyorsun herhalde yani. Bir türlü vazgeçemedim. Ha, peki bir şey soracağım. Bana fotoğraf yollamanı da Savaş mı istedi?
Sen bunu yaptın mı hakikaten?
Evet, yaptım tabii ki. Gelip böyle saçma sapan davranmasın, boşuna kıskanmasın, yanlış gizli bir şey yaptığımızı düşünmesin diye fotoğraf gönderdim. İsterse onun da gelebileceğini söyledim.
Ya sen ne akıllı bir kızsın böyle. Sence ben salak mıyım?
Bilemem.
Ay bilemem ya. Yani bir şey soracağım ya. Peki bu Yiğit'i bir tek Melisa Hanım mı ikna edebiliyor?
Büyük ihtimal.
Melisa sen bana şu Yiğit'in numarasını versene be.
Anlamadım, o niye?
Şöyle ki canım, Yiğit'i ben arayacağım, ben ikna edeceğim. Sen bu meseleden uzak duracaksın. Senin o ortamda bir işin yok.
Saçmalama Nazlı. Nazlı, bak ben senin o çocukla muhatap olmanı istemiyorum ha. Ne yapıyorsun sen ya?
Savaş'cığım ben de senin birçok şey yapmanı istemiyorum. Ama sen hepsini inadına yaparmış gibi yapıyorsun. Şimdi gideceğim. Yiğit'le konuşacağım ve bu meseleyi ben halledeceğim.
Öyle mi?
Hı hı.
Yalnız Nazlıcığım bir şey söyleyeceğim ya. Sen hiç Yiğit'in tipi değilsin. Hayır, o böyle erkek Fatma kızlardan hoşlanmaz. Senin için biraz zor olacak ama.
Ya sen hakikaten zavallısın ya. Canım benim, ben oraya kendimi beğendirmeye gitmiyorum. Bir işi halletmeye gidiyorum. Sen bunu algılayabiliyor musun?
Peki madem.
Savaş'cığım ben şimdi buradan kalkıp gidiyorum. Sen de benim peşimden gelmiyorsun. Anladın mı? Sen şimdi otur böyle tatlı tatlı kahvaltının tadını çıkar. Hadi afiyet olsun.
Yiğit bu mu acaba?
Kolay gelsin. Nazlı Hanım'ın masası.
Bu tarafta efendim, buyurun.
Anlaşılan Yiğit.
Nazlı değil mi?
Evet. Selam. Nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum Nazlı.
Ee, bir şey içer misin?
Ben de bir çay içerim.
Şey pardon. Biz de bir çay alabilir miyiz?
Aldığım en ilginç buluşma teklifi oldu bu.
Niyeymiş?
Alo? Melisa'dan aldım numaranı. Onun arkadaşı değilim, yanlış anlama. Sen beni hiç tanımıyorsun ama konuşmamız lazım. Çok önemli. Gizemli misin, nesin?
Ya kusura bakma, benim birazcık acelem var ama.
Demek Savaş'ın kız arkadaşısın.
Doğru. Onu nereden duydun demeyeceğim Melisa.
Senin için ne yapabilirim Nazlı?
Dün gece evinize birileri girdi.
Sen bunu nereden biliyorsun?
E, çünkü evinize girenlerden biri de benim. Ama tabii kısmen.
Yapma ya. Orada olmadım, üzüldüm şimdi.
E, neyse, ailen benim üvey kardeşimden şikayetçi oldular.
Ali Mertoğlu diye duydum.
Doğru.
Demek sen Ali'nin üvey kardeşisin.
Hı.
Kuzeni Savaş'ın da sevgilisisin. Hikaye giderek ilginç bir hale geliyor.
Yani aileni ikna edebilecek misin?
Elbette edebilirim. Ama sorun şu. Niye yapayım?
E, çünkü bunu ben istiyorum. Yani sen şimdi bana diyeceksin ki sen kimsin? Evet aslında ben kimim yani hiç kimseyim. Ama bizim gerçekten kötü bir niyetimiz yok. Tabii bunun iyi bir niyet olup olmadığını da bilemezsin ama yani Ali çok zor bir durumda. Ali çok zor bir durumda olduğu için işler biraz karıştı. Benim kardeşim yani Selin. Selin Ali'ye aşık, eşekler gibi aşık yani böyle. O yüzden senin bize yardımcı olman lazım, bize iyilik yapman lazım. Yani <laughs> bunu bizim için yapar mısın?
Sende bir şey var. Çok hoşuma gitti.
O ne demek be?
Bilmem. Belki bu telaşlı halin. Belki birazdan bağıracak gibi durman. Enerjin.
Yani iyi bir şey söylüyorsun sanırım. Sağ ol.
Ee?
Dediğini yapacağım.
Yes.
Ama bir şartla.
Şart mı?
Benimle yemeğe çıkacaksın. Hemen.
Kabul.